Geldi yine parfüm kargosu.
Kargolar geldi yine. Bakalım hangi kargolar gelmiş. Hangisi o?
Bu üç oldu.
Gel.
Yodalı.
Bakayım. Dur şurada. Çek.
Yine parfüm kargoları geldi. Zaten bir günde gelmesi şaşardık.
<laughs>
Aa, çorap da gelmiş.
Çorap da mı gelmiş?
Hediye çorap.
Şimdi.
<laughs> Evet. Ya. Hediye çorap gelmiş.
Ay. Ay çok güzel olmuş. Ablanınkiyle uyumlu oldu artık, değil mi? Şunu aç bakalım.
Çorabı kalmış. Çok heyecanlanıyorum. Bir olmayacak annem diyor.
Ne? Şunu da aç şunu.
Bileyim. Evet. Şuradan.
Açamayacak mısın?
Dur. Anne bana. Bir dursana.
Ay Allah, açamadık. Açamadık. Neden açamadık? Bir makas getiren olmadı çünkü. Onun için açamadık. Değil mi?
Evet. Şu tarafa da
Ha, şöyle kaydırın yana doğru. Gelir mi acaba?
gelmiyor. Bence
Diğer tarafa yapışkan olur.
çok gittin değil mi?
Evet.
Nereden? Çık. Dur, altından mı?
Ha gayret. Açtı vallahi ablam.
Ay. Özelden rozet gelmiş.
Aa, hani aç bakalım.
Anne rozet de gelmiş.
Hani.
Özel.
Öyle mi?
Evet. Aç bakalım, merak ettim.
Bakalım, merak ettik. Bu kadar beklediğimize değdi mi? Bir yardım et.
İnşallah değil.
Heh. Bir makas getirmediniz aslında. Makasla daha kolay olacaktı.
Açtık çoktan artık.
Bakalım. Aa, direkt hazırmış.
Yok.
Kurulu mu?
Vallahi bilmiyorum. Bunlardan açması zor ha.
Ben açayım mı?
Aha.
Ha.
Aa. Ha, neler var?
Hayaletin şeyi.
Hayaletin içinde kim vardı? Bakayım bir.
Hayaletin iki parça daha var, onları da açalım.
Onlar neymiş?
Ne?
Arabası yok muymuş?
Yok.
Var demiştin sen.
Anne bilsek söylemez miyiz?
Ha, burada da yokmuş arabası. <coughs> Bu Scooby, bu
Bu Shaggy.
Shaggy. Bu hayalet.
Onu biliyorum.
Hayaletin içinde şöyle takıyoruz.
Evet, şöyle takacağız.
Yok şöyle.
Hı.
Şöyle takıyoruz.
Aa, dur.
Nasıl geçecek? Şöyle. Heh.
Kafası nerede?
Kafası da sen geçir onu.
Tamam. Hı.
Bakayım.
Dur takalım.
Bilmiyoruz ki nasıl takacağını, değil mi? Bence bunu mu ters taktık? Evet. Şöyle döndüreceğiz.
Sen ters takmışsın anne.
Ben bilemedim. Şöyle şöyle. Heh.
Hı.
Şimdi kafasını geçirelim.
Yine olmuyor.
Gene mi olmadı? Allah Allah. Evet. Ben şapkasını çıkarttım. Takmaya çalıştım. Yine takamadım galiba. Böyle bir hayalet.
<laughs> Ha, o el feneri.
<laughs> Bu ne? El feneri. Başka? Bu kadar mı yani?
Evet. Anne şey açar mısın? Saçını çıkar.
Aç Hazel'cim şunu bir.
Az önce ben açmaya çalışıyordum, elimden aldı ama ben açayım diye.
Başka da bir şey yok. Şimdi Legolarla oynamaya devam edeceğiz. Değil mi?
Evet.
Diğer takımdaki şeyler isimleri neydi? Fred, Defne.
Defne.
Onlar da olsaydı alırdık ama maalesef onları bulamadık.
Verma. Hepsi yabancıydı. Evet.
Evet.
Açamadım.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Açamadım ya.